Arkadaşlar, yirmi üçüncü dersimize hoş geldiniz. Daha önceki hafta sizlere bugün teknik bir eser çalışacağımızı söylemiştim. Bu eser benim seçme eserler ve çalışma yöntemleriyle piyano eğitimi bir kitabımda bulunan Czerny'nin Opus sekiz yüz yirmi üç Etüt albümünden yirmi altı numaralı etüt. Bu albüm genelde çok fazla bilinmiyor. Ben de bir arkadaşım vasıtasıyla aslına bakarsanız bu albüme aşina oldum, öğrendim. Genelde hep beş yüz doksan dokuzdan çalıştırıyoruz vesaire ama inanın Opus sekiz yüz yirmi üç albümünde çok güzel etütler var. Ben de bu etütlerden birkaç tanesini metoduma koymaya çalıştım. Şimdi onlardan bir tanesini sizlerle çalışacağız. Ama her zaman olduğu gibi eseri çalışmaya başlamadan önce şöyle bir göz atıyoruz. Birazcık kocaman, e, sayfanın tamamını kaplıyor. Belki şu anda ekranın tamamını kaplayacak bilmiyorum ama sizlerle eseri tamamıyla bir paylaşalım. Hemen bir göz gezdirelim. İki elinde sol anahtarında olduğunu görüyorsunuz. Sol eldeki notaların birinci oktavın notaları olduğunu, sağ eldeki notaların da ikinci oktavın notaları olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki bu eser içerisinde değişkenlik gösterebilir. Mesela yedinci ölçüde seslerin küçük oktava doğru gittiğini göreceksiniz. Ya da dokuzuncu ölçüdeki si notası aslında küçük oktavın si notası, sol elden bahsediyorum bu arada. Genel tespitlerimizi yapıyoruz. Ses değiştirici işaretimiz yok. Parçamız do notasında bitiyor. Neşeli, sevinçli bir parça. O zaman do majör tonalitesinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Burada farkındaysanız sağ elde bolca bağlar, staccato işaretleri, dikkatimizi çekmesi gereken artikülasyon işaretleri var. O yüzden sağ ele özellikle ayrı çalışacağız sizinle. Sol ele baktığımızda ise aslında hareketli bir parti olduğunu görebilirsiniz. Hatta şöyle bir bakalım. Birazcık size sol eli çalacağım. Arkasından çalışma yöntemleri göstereceğim. Baktığınız zaman sol elde arka arkasıya hiç durmadan on altılıklar var. Nasıl sayarız bunları? dört dörtlük ölçü biriminde olduğumuzu düşündüğümüzde iki on altılığı bir sekizliğe eşitleyecek olursak iki on altılığa bir, diğer iki on altılığa ve sonraki iki on altılığa iki, devamına V şeklinde sayabiliriz. Yani sol eldeki partiyi olduğu gibi çalacak olursak, şu anda siz hala büyük notayı görüyorsunuz ekranda. E, partiyi beraber çalışmaya başladığımızda yine size porte porte vereceğiz. Ben sadece sol eli bir anlatmaya çalışıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve böyle durmadan parça boyunca devam edecek on altılık notalar var. Bunu çalarken, bunları çalarken genelde öğrencilerimde en sık rastladığım problem Sol eli çalmaya çabalarken şu aradaki boşluğu yok etmeleri, çalmaya çalışarak bunu böyle kapatmaları ve el pozisyonlarını bozmaları aslında sıkça karşılaştığım problemlerden bir tanesi. Bunun sebebi notaları görmeye çalışmak, notaları anlamaya çalışmak, her bir notayı arka arkaya okumaya çalışmak. Aslında dikkatli baktığımızda, evet, sol elden çalışmaya başlayalım biz yine. Sol eldeki her bir dört on altılık notanın bir akorun sesleri olduğunu göreceksiniz. Şimdi madem çalışmaya başladık, hemen ben sizlerle örneğimizi paylaşacağım. Bakın, sol eldeki on altılık notalardan ne şekilde akor elde ediyoruz? Yahu dört tane on altılık var, ne akoru Ayça diyeceksiniz. Bakın örneğe lütfen. İlk ölçünün ilk yarısındaki on altılık notalar, yani birinci ve ikinci vuruştaki on altılık notalar do, sol, mi ve sol sesleri değil mi? Birinci on altılık nota do notası, ikinci on altılık nota sol notası, üçüncü on altılık nota mi notası, dördüncüsü yine sol, zaten tekrar etmeme gerek yok, onu çalıyorum gördüğünüz üzere. E ben akor seslerini elde etmiyor muyum? Yani benim birinci ve ikinci vuruşta çalacağım notalar bu akorun sesleri değil mi? O zaman en azından notalara aşina olmak için, aklımda tutmak için bunları ayrı sesler olarak değil de bir akorun, do majör akorunun parçaları olarak düşünsem daha rahat etmem mi? Daha hızlı komut vermem mi? Tabii ki de öyle olur. Haydi ikinci yarısındaki notalara bakalım. Birinci ölçünün üçüncü ve dördüncü vuruşundaki notalara bakalım. İlk on altılık do, ikinci on altılık la. Görüyorsunuz zaten şu anda ekranda siz örneği. Üçüncü on altılık fa, dördüncü on altılık la. E peki do, fa, la seslerinden oluşan bir akor elde etmedim mi? Ettim. O zaman ben bunu bu akor olarak düşünmek yerine do ayrı, la ayrı, yine fa ayrı, yine la ayrı düşünmeme gerek var mı? Zaman kaybı değil mi? Evet. Beni hızlandırmak için iyi bir yöntem değil mi? Evet. Haydi devam ediyoruz. Nereye geldik? Üçüncü ölçüye bakalım çünkü ikinci ölçüdeki notalar aynı. Yine do, mi, sol sesleri. Üçüncü ölçüye geldik. İlk on altılık si, ikinci on altılık sol, üçüncü on altılık fa, dördüncü on altılık sol. Yine bir akor oluştu mu benim elimin altında? Si, fa, sol sesleri oluştu mu? Oluştu. Zaten devamında dördüncü, beşinci, altıncı ölçülerde sol elde en başta öğrendiğimiz do, mi, sol, do, fa, la sesleri var. Üçüncü ölçüde si, fa, sol var akor olarak. Hadi gelin farklı olan bir de ne var ona bakalım. Yedinci ölçüdeki sol, fa ve si seslerinden oluşan akor. Zaten parçanın geneline şu anda hakim olduk. Başka bir şey yok arkadaşlar parçanın sol elinde. Gerçek anlamda hani neymiş bu farklı nota vesaire, hayır. Parçanın genelinde dört tane akor var. Bunları on altılık seslere dönüştüğünü görüyoruz bu akorların. O da bir teknik çalışma. Nasıl daha önceki hafta hangi parçadaydı? Hemen hatırlayacağım. Bir saniye verin bana. Bir bakıyorum, bir bakıyorum, bir bakıyorum. Sanıyorum ha, on sekiz numarada. Nasıl on sekiz numarada hatırlıyor musunuz? Sağ eli çalıştıracak şeyler yapmıştık.
E burada sağ elim çalıştı. E şimdi de biraz sol elim çalışsın canım. Hep sağ elim mi çalışacak? Sol elde de ilerleyen zamanlarda çok önemli partiler çalacaksınız. Hakikaten temposuyla vesaire e, işinizin zorlaştığı yerler göreceksiniz. Bu tarz çalışmalar onlara ön hazırlık. Ama burada benim sizlerle aslında paylaşmak istediğim şey, işinizi kolaylaştırmak istediğim şey, notaları sadece not olarak görmeyin. Birazcık daha derine inin. Yani onları ayrı ayrı okumaya kalktığınızda karşılaştığınız zorlukla aslında bir akorun seslerini oluşturduğunu keşfettiğinizde yaşayacağınız kolaylık size nasıl iyi gelecek biliyor musunuz? Gerçekten üç dört kat daha hızlı iş yapacaksınız. O zaman bunu anladığımıza göre ben şimdi size sol elde yeni bir örnek veriyorum. üç portelik bir örnek göreceksiniz. Ee, sol eldeki on altılık notaları akor olarak görebilir miyiz başlıklı bir şey hazırlamışım. Orada iki ayrı porte görüyorsunuz ama o sağ el sol el değil, aman sakın yanlış anlamayın. Portenin altındaki do sol mi sol açık hali bizim parçada yazan halimiz. Onun üzerinde de biraz önce sizlere bahsetmiş olduğum elde ettiğimiz akorlar var. Yani biz sol eli şu göstermiş olduğum, sizlerle paylaşmış olduğum çalışmaya göre akor akor çalışabiliriz. Ve iki ve üç ve ilk ölçüdeyim dört ve ikinci ölçüye geçtim. Parçanın ikinci ölçüsünde elde ettiğim akorlar bunlar. Üçüncü ölçüde si fa sol elde ediyorum. Kontrol edin gerekirse. Bir yanlışlık yok. Dördüncü vuruşta da aynı akor. Dördüncü ölçüde yine do mi sol'e döndü. Şu an örneği sizlerle paylaşıyorum. İyice aklıma oturtmak için beşinci ölçüde yine iki vuruş do mi sol, do fa la'ya döndü. Beşinci ölçüde, altıncı ölçüde dört vuruş boyunca do mi sol akoru elde ediyorum on altılık seslerden. Yedinci ölçüde işte o farklı olan akora geldik. Si fa sol, pardon sol si fa, sol si fa seslerinden oluşan akorumuzu görüyoruz dört vuruş boyunca ve sekizinci ölçüde tekrardan do mi sol'e geri geliyoruz dört vuruş boyunca. Parçanın ilk yarısını ben sizlerle böyle paylaştım. İkinci yarısını da siz aslında kendiniz deneyebilirsiniz. O kadar da rahatlık olmasın. Nasıl olsa ilk yarıyı ben gösterdim. İkinci yarıyı da lütfen kendiniz yapınız. Evet, eğer sorularınız olursa videomuzun altında paylaşabilirsiniz, sorabilirsiniz ve ben hemen sizlere geri dönüş yaparım. Pekala, sol eli armonik olarak, akor olarak gördük. Şimdi sağ eli ayrı bir çalmak istiyorum sizlerle. Hemen bu sefer artık ilk portemizi veriyoruz. Ama sağ eli ayrı çalışacağız. Sol elimiz bekliyor. Birinci oktav, pardon, ikinci oktavın do notasıyla başlıyorum. Arkasından üçüncü oktavın do notasına bir zıplayış yapacağım. Yalnız ilk iki nota bağlı fakat ikinci notayı staccato çalacağım. Dörtlük notalar. Bir ve staccato bileğimi esnettim.
Bileğimi esnettim. Bileğimi esnettim. Şimdi ikinci ölçüm legato. Bunu biraz çekeyim de şöyle rahat görün. İkinci ölçüde farkındaysanız sol, mi ve do birer ses atlıyor notalar ama üç, iki ve birinci parmaklarımla çalıyorum. Daha önce böyle bir şey yapmamıştık. Genelde şimdiye kadar olan parçalarda parmaklar birbirinin yanı sıra vesaire e, işimizi kolaylaştıracak şekildeydi. Ama şunu söyleyeyim size, öğrencilerim genelde bu yanılgıya düşüyorlar. üçten sonra ikinci parmak varsa bu solden sonra fa geldiği anlamına gelmez. ikiden sonra bir varsa re'den sonra do geldiği anlamına gelmez. Lütfen notaları okuyun, parmak numaraları onun üzerine koyun. Parmak numarasına göre nota çalmayın. Sol ikinci ölçüdeyim. Mi ve üç ve dört. Üçüncü ölçüde bileğimi esnetiyorum. iki ve üç ve esnettikten sonra eski pozisyonuna geliyorum. İki vuruşluk mi legato olarak do'ya bağlandı dördüncü ölçüde. Beşinci ölçüdeyim. Do'dan do'ya zıpladım. Esnettim. Dördüncü parmakla la çaldım. Sonra fa'ya geldim. Sekizlikler bir ve iki legato üç ve yedinci ölçüye geldim. Esnettim, geri geldim. Esnettim, geri geldim. Ve dört ve bir ve iki ve üç ve dörtlük sus. Sol ve re'ye bağlı geliyorum. Re esnek. üç ve onuncu ölçüde sekizlik notalar. bire ayrı, V'ye ayrı, iki ayrı, V'ye ayrı, üç ve dört. on birinci ölçüde yine solden re'ye bağlı geldim. Esnetiyorum, esnetiyorum. on ikide legato, sekizlik notalar ve dört. on üçüncü ölçü. Do'dan do'ya zıplıyor muyum? Zıpladım. Yeni nota. Re notası. Do'nun hemen üzerindeki re notası. Sanıyorum bunu daha önce yapmamıştık ama söylemiştim size. Bundan sonra artık öğrendiğimiz partinin dışına çıkan notaları eserler geldikçe öğreneceğiz. Do'nun hemen üstündeki re notası hem de beşinci parmaktan elimi staccato olarak çaldığım için dörde gidebilirim. Re, do, si, la. Gördünüz mü? Bir, B staccato yaptım. Elimi kaldırdım. Re'ye gittim. B, dört ve on dördüncü ölçü sol çift çizgi olunca do oluyordu, unutmayın. Önce solde ikinci parmak kullanıyorum on dördüncü ölçüde. Do'ya gidiyorum. Sonra üç kullanıyorum. Bakın bunlar hep yenilikler. Arkasından mi'ye iki ile geliyorum ve do'da bitiriyorum. Hızlı yapalım. bir ve iki ve üç ve dört. on beşteyim. Esnettim, geri geldim. Esnettim, geri geldim. iki, pardon, üç ve dört ve esnettim.
Tenuto çizgisiyle olan do notam ile bitiriyorum. Tenuto çizgisinde de yani notayı değeri kadar tutun, aman erken bırakmayın diyoruz. Pekala. Artikülasyon işareti farklı farklı birçok şey var. Bunların hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi sağ eli öğrendiniz iyice. on on beş kere çaldınız. Belki de yirmi. Çalmadınız değil mi bu kadar? <laughs> Biliyorum çalmayacaksınız bu kadar. Ama lütfen lütfen çalışın. Çok önemli. İyice hakim olun çünkü şimdi ne yapacağım? Biraz önce de sol eli çalışmıştık. Şimdi size farklı bir çalış yapacağım. Farklı bir çalış yapmak neyse <laughs> farklı bir şekilde çalacağım. Sol eli akor olarak çalacağım. Ama sağ eldeki artikülasyon işaretlerine de çok dikkat edeceğim bu sırada. Sol eli akor olarak çalacağım çünkü şimdi on altılıkları çalarken dikkatim on altılıklara gidecek. O zaman sağ eldeki staccatolar, legatolar gözden kaybolacak ya da dikkatten kaçacak. Bunun olmasını istemediğim için öncelikle sizinle sol el akor ve sağ elde ana parti şeklinde bir çalışma yapmak istiyorum. bir ve iki ve üç ve dört. Sol eldeki akorları olabildiğince uzun tutuyorum. Ve üç. Sağ elde staccato yaparken bakın sol elim uzun duruyor. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve bu arada tabii ben sol eldeki akorları öğrendim. Çünkü önce çalıştım değil mi? O yüzden şu an çok rahat çalıyorum. Ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve burada sağ elde sekizlik notalar olduğu için ve ben sol eldeki on altılıkları bir dörtlük kadar çaldığım için sağ eldeki iki sekizliğe sol elde bir dörtlük kadar akor, bir ve diğer iki sekizliğe de yine bir dörtlük kadar akor tutuyorum. Ve dört ve sol eldeki farklı akorum geldi. iki ve yine iki sekizliğe bir akor. iki sekizliğe bir akor çünkü akorlarım dörtlük olarak çalınıyor. üç ve dört ve bir ve iki ve üç. Si, fa, sol akorum var sol elde. Şimdi do, mi, sol'e geldi. Dörtlük kadar. O yüzden sağ eldeki iki sekizlik nota eşliğinde sol elimdeki akorları tuttum. bir ve iki ve üç. Yine si, fa, sol. Yine sekizlikler geldi. Her bir iki sekizlikle bir akor sol elde. üç ve dört ve on üçüncü ölçüdeyim. bir ve esnettim, yukarı çıkıyorum. iki sekizliğe bir akor. Sol elde do, mi, sol'e döndüm. Aman sağ elde parmaklara dikkat. Çok önemli. Şimdi bir ve iki ve iki sekizliğe bir akor, yine bir. Bakın.
Staccato yaparken sol eldeki akor duruyor. Böyle çalmıyorum. Böyle yapmıyorum. Ve iki ve do notalarıyla bitirdim. Gördüğünüz gibi bu çalışma gerçekten çok önemli. Bunu özellikle konservatuarlarda ya da güzel sanatlar liselerinde bu işi gerçekten profesyonel olarak yapmak isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olması bakımından bu tarz çalışmalar paylaşıyorum. Umuyorum ki faydalı olur. Farklı açılar, farklı şeyler göstermek benim buradaki asıl amacım. Yoksa dümdüz çalarız. O nota bu nota tamam oldu bitti. Ama onun dışında bir şeyleri, yani birazcık pencereyi genişletmek, bakış açısını açmak benim için bu çok önemli. Peki iki el beraber ve artık sol elde açık on altılıklarla çalacağımızda bu iş nasıl olacak? Bir ve pardon bir ve ne yaptım? İki notaya bir, çünkü on altılık ve iki ve bir ve çok yavaş gösteriyorum. iki ve sekiz. E, sağ elde dörtlük staccatolar var. Tabii ki sol eldeki notalara göre e, yani biraz kısa kalıyor ama tempomuz yavaş olduğu için biraz kısa kalıyor. Normalde sanki on altılıkmış kadar duyuluyor, farkındayım. Ama normalde bu parçanın temposu, ana temposu şöyle olduğunda o notalar dörtlük dahi olsa değerlerinde duyulacaklar staccato olarak. Şu an çok yavaş çaldığımız için yani şunu düşünebilirsiniz. Yahu bu notalar tamam staccato anladık da dörtlük staccato bu kadar kısa olur mu? Parçanın temposunun şu anda yavaş olmasından kaynaklanıyor. Ama parça yavaş diye onları size çok uzun tutturursam bu sefer de legato yapamazsınız. O yüzden burada benim çalmış olduğum gibi bileğinizi esneterek ve iki ve üç, hadi azıcık hızlanalım. dört, şimdi legato. bir ve do ile beraber mi. dört on altıla dörtlük olduğu zaman sağ elde dört on altıla bir dörtlük nota. İkinci ölçüyü çalıyorum şu anda. üç ve üçüncü ölçüye geldim arkadaşlar. Yine dört on altılık bir dörtlük boyunca devam ediyor. üç ve dört ve iki vuruşluk nota var sağ elde ve iki. Legato bir şekilde do'ya dönüyorum. Ve bakın bu arada hiçbir şekilde şu boşluğu bu, bu, bu pozisyona getirmiyorum. En başta demiştim ya, öğrencilerimde bazen böyle sıkıntılar olabiliyor diye. E, tahmin ediyorum birçok kişide de oluyordur. Notaları çalmanın derdiyle oradaki pozisyonu bozmuyoruz. Zaten şu anda neden bu kadar rahat çalabiliyoruz? Çünkü daha öncesinde biz bunları ayrı sesler olarak zaten gördük, akor olarak çalıştık. Akor olarak çalıştıktan sonra, bu şekilde çalıştıktan sonra bir de sol eli ayrı ve açık olarak çalışmanızı rica edeceğim. Belki işinizi kolaylaştırmak için ilk aşamada sayarken zorlanıyorsanız aşağıdan yukarı doğru notalara baktığınız zaman ufak çizgiler koyabilirsiniz hangi notalar beraber olacak diye. Özellikle sekizliklerde o da işinizi kolaylaştıracaktır. Beşinci ölçüden devam ediyorum. bir, ve iki. Bileğimi esnettim ve geri pozisyona geldim. Sol elde akor değişti. dört. Şimdi burada sekizlik olduğu için sol eldeki iki on altılık sağ elde bir sekizliğe denk gelecek. bir ve gördünüz mü? İşte burada çubuklarla belki bir şekilde daha rahat çalmayı sağlayabilirsiniz. Eğer çok zor olursa ilk aşamada, ama silik çizin sonra silersiniz. Çünkü hani gözünüz tembelliğe alışmasın. Ay nasıl olsa çubuk var, ben bakayım da onunla çalarım gibi bir şey yapmayın. Bunu tekrar edelim altıncı ölçüyü. bir ve legato iki ve üç ve yedinci ölçüye geçtim. Elimi böyle minicik kaldırıyorum sole gitmek için. Yine dörtlük nota ve sol elde dört tane on altılık. Yedinci ölçünün ikinci yarısında sekizlik notalar geldi. Yani yukarıdaki her bir sekizlik notaya aşağıda iki tane on altılık denk gelecek. Yani şöyle üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dokuzuncu ölçüde forte yani gür bir tınıyla çalacağız. Daha önceki çalışlarda bunlar için bir şey söylemedim ama şimdi parçayı normal açık bir şekilde icra ettiğimiz için buna dikkat edelim. dokuzuncu, onuncu, on birinci ve on ikinci ölçülerde, yani dokuz on ve on bir on ikide birbirine çok benzer şeyler söylendiğinden onları dinamik işaretleriyle biraz daha ilginç hale getirerek farklı tınılar elde etmeye çalışacağız. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve. Şimdi piyano belki biraz hızlanmış olabilirim. Galiba biraz hızlandım. O yüzden tekrar tempoyu çekeyim. bir ve evet, hızlandım arkadaşlar. Ve üç ve dört. on ikinci ölçüdeyim. Sekizlikler o yüzden iki on altılığa denk geliyor. üç ve şimdi yine mezzo forte, orta gürlükte bir sesle ve forte kadar değil. Şimdi yine sekizlikler, sol elde akor değişti. Parmaklara dikkat edin. Bir sekizliğe iki on altılık, bir sekizliğe iki on altılık. Dikkat. üç ve dört ve sol elde sole gidiyorum. Bileğimi esnettim sağ elde re'de. Sekizlikler geldi. Fa, mi, re, do, mi, do ve dört ve. Evet. Gördüğünüz gibi aslına bakarsanız hiç de kolay bir parça değil.
Ama öğrenilmesi gereken, sol el için çok işlevsel, sol elimizi canlı tutabileceğimiz bir parça. Bazı eserler, bazı etütler sol el etütleridir zaten. Bazı etütler sağ el etütleridir. Bu sol el etütlerinden bir tanesi. Tabii ki melodi sağ elde ama hani sol elimizi çalıştıran etütlerden bir tanesi. Özellikle bugünkü çalışma sıralamamıza dikkat edin lütfen. Ne yaptım? Sol eli akor olarak gördüm. Arkasından sağ eldeki artikülasyon işaretlerini en hakkını vererek e, şekilde çalabilmek için sağ eli ayrı çalıştım. Bileğimi esnetmeleri staccatolarda dikkat ettim. Doğru parmak numaralarıyla çalmaya çalıştım. Parmak numaralarına göre değil, notaları bulup notaların olduğu yerlere göre doğru parmak numaraları koymaya çalıştım. Arkasından sağ eldeki melodiyi sol elde daha önce çalışıp da bulmuş olduğum her bir dörtlük e, nota değerinde akorlarla çaldım. Her bir dört on altılı bir dörtlük olarak akor olarak gördüm ve bu şekilde çaldım. Arkasından da açık olarak sizlerle paylaştım. Umuyorum sıkıcı değildir ama önemli, bilgi açısından önemli, çok da güzel bir etüt. Bu arada bu etüdün, daha doğrusu bu seçme eserler ve çalışma yöntemleriyle bir kitabımızın bütün eserlerini benim kendi kişisel YouTube sayfamda tarafımdan icra edilmiş şekilde bulabilirsiniz. Eğer dinlemek isterseniz, parçaların melodileriyle ilgilenirseniz, yani nasıl bir parça bu acaba, bir önce duyayım da ona göre çalışırım <laughs> diye düşünürseniz eğer, benim kişisel YouTube sayfama girerseniz bütün bu eserleri bulabilirsiniz. Umuyorum çok keyifli bir hafta geçirirsiniz. Lütfen kendinize dikkat edin. Daha sonraki haftalarda birbirinden güzel, zor, keyifli, hüzünlü, sizi tamamen şaşırtacak nice yeni parçalarda buluşmak üzere. Sevgilerimi gönderiyorum herkese.